Evet arkadaşlar, yetmişinci sorumuza devam edelim. Fx eşittir x kare eksi üç x artı dört parabolü ile y eşittir iki x eksi a doğrusunun ortak noktası olmadığına göre a'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diye bize soruluyor. Böyle ifadeler verildiğinde ortak nokta konuşuyorsam ne demiştik arkadaşlar? İki yapının ortak çözümünü almamız gerekiyor. Yani aslında iki tane denklemi birbirine eşitlememiz ve tek bir versiyonda yazmamız gerekiyor. Şimdi bunları birbirine eşitledim. Hocam sola atıyorum hepsini. Eksi üç x, eksi iki x, e, artı dört artı a gibi bir ifade oluştu arkadaşlar. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Şunu da düzenlediğimde eksi beş x artı a, artı dört artı a eşittir sıfır. Arkadaşlar burada ortak noktası olmadığına göre dediğinde kök yoktur ve kök olmadığında diskriminant sıfırdan küçüktür. B kare eksi dört A C çalışmam gerekiyor. B kare eksi dört A C. Şimdi arkadaşlar buradaki değerlerimi yerine yazarsam sıfırdan küçük gelecekse eğer B kare B'yi görüyorsun eksi beş. O zaman ne diyorum? yirmi beş. Eksi dört çarpı bir çarpı C değerim de şuradaki sabit sayım dört artı A. Bunları yazıyorum ve sıfırdan küçüktür diyorum. yirmi beş eksi bakın on altı eksi dört A küçük sıfır. Arkadaşlar dört A'yı sağa atabilirim. Burası da ne geldi bakın. Ne geliyor? dokuz. dokuz küçüktür dört A dersem her tarafı da dörde oranlarsam e, buradaki değerim dokuz bölü dört değerim küçükmüş A'dan. Yani benim A değerim büyük. dokuz virgül dört nedir? iki virgül küsür bir sayı değil mi? Ondalık kısmı var. ikiden büyük bir sayı. A'nın alabileceği en büyük. O zaman üçten başlarım. dört, beş diye giderim. Fakat bana en küçüğü sorduğu için cevap C seçeneği olarak bulunmuş olur.